Arkadaşlar gerçek Olimpos Dağı aslında burasıdır.
Yener bizi çok güzel bir yere getirdi.
Hazır mısınız arkadaşlar? Burada hareketleniyor. Bir kapı gibi, kapak gibi yer var burada. Şuraya bakın arkadaşlar. Direkt kapama sanki. Sese bak sese. Ben buradayım diyor.
Oğlum.
Paralar saçılacak şimdi ortalığa. Dikkatli ol. Açıyorum, hazır mısınız?
Sihirli hareketi yap bakayım. Evet. Reis dur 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 dur. Bir dakika dur, bir şey gördüm sanki.
Eyvah eyvah, şunlara bak. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Darmadağın ettim oraya. Yeşil olan ne? Yakut muydu? Bir saattir onun ismini düşünüyorum. <laughs> Neydi aklıma gelmedi heyecandan. İşte burada. Ya burası var ya. Dolu bak bak malzemeye bak. Harbi sarı ağa getir. Aha bir tane daha var. Nereye kayboldu? Çaldılar malzeme. 2 dakikanın içinde kaşla göz arasına gitti.
Ben bunların devamı gelir dedim ama.
He, altına benziyor sarı.
Altına benziyor. Bak takım eksik kaldı hacı. Kaçırdım birini.